Günaydın. Saçlarımı boyadım. Sonunda rahatladım. Bu konuyla ilgili ayrıntılı konuşacağız. Mor göz altlarım ve ben ve misafirlerim. Aslı çok sevdiğim bir arkadaşım.
Merhaba.
Önceden geçen sene yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmezdi. 7/24 bir aradaydık.
Evet.
Ama şimdi taşındığı için çok fazla görüşemiyoruz. Onun için tanımıyorsunuz onu.
Herkese merhaba.
Bu da klasik Nazoş işte. Dün ben ondaydım. <laughs> Bugün de o geldi. Şimdi kahvaltı yapıyoruz biz. Birkaç saat bana ulaşamayabilirsiniz. Çünkü saatlerce sohbet edip kahvaltı yapmayı düşünüyorum. Sonra makyaj yapacağız.
Şey.
Şu göz altlarımı bir halledeceğiz.
Anne bir sus.
Hı.
Şey
Söyle.
Söyle bebeğim.
neyse tamam.
Şimdi bugün tam bir keyif günü olacak. Soframı da göstereyim. Bu Nazan için özel aldırdım keçi peyniri.
Baran kaçıncı sınıfta?
Bu Aslı için yaptıklarım. Menemeni ve soğan halkasını çok severdi. Baran da zaten sohbetimize ortak. Şimdi misafirlerim gitti. Makyaj yapalım. Hazır mısınız eğlenmeye? Bugünkü planım aslında şuydu. Serkan'la ev bakmaya gidecektik. Çünkü buradan taşınmayı düşünüyoruz.
Nasıl da kızdı ama.
Baran'ı göndermeyi düşündüğümüz okulun daha yakınına bir yere taşınmayı düşünüyoruz. Gidip ev bakmamız lazım bunun için. Dün akşam da Serkan bana dedi ki, hayatım dedi gidemeyebiliriz, bir Antalya'ya gitme durumum var dedi. Hani kesin değil dedi. Ama gidemeyebiliriz dedi. Hani o Antalya'ya gidersen. Ben de dedim ki inşallah gidemezsin. Aslında ben şunu söylemek istedim. Hani yani bir problem olsun diye değil de inşallah hani şey olmaz. İşin çıkmaz da biz gider evimizi bakarız diye söyledim. Sabah aradı beni, gene bedduam tuttu. Araba bozuldu dedi. Tabii ki benim olmasını istediğim şey o değildi. Çok üzüldüm buna. Ama araba bozulmuş oldu. Şimdi arabayı yaptırmaya çalışıyormuş. Benim arkadaşlarım da gittim. Eğer araba olur ise şey yapacağız. Antalya'ya, ay Antalya diyorum. Serik, Çolaklı, Gündoğdu tarafına kesin nereye gideceğimize de, hani nerede oturacağımıza da karar vermedik. Ama şöyle Çolaklı ve Gündoğdu tarafından Baran'ın servisi var, okul servisi var. Ya aslında servis buraya da geliyor ama buradan ilkokul ve liselilerle birlikte binecek. Sadece anaokulu çocuklarıyla binmeyecek. Ay ne oldu sana? Çocuğum dur, yıkılma. Ama ben de hani sadece kendi yaşıtlarıyla binsin istediğim için oralara taşınmamız daha doğru olacak ki bir de şey olduğu zaman, herhangi bir durum olduğu zaman ani hemen müdahale edebileyim. Yani daha yakın olayım diye. Neyse gene çok konuştum. Oraya gidip ev bakmayı düşünüyoruz. Eğer ev bakmazsak da soru cevap videosu çekeceğim. Merak ettiğiniz çok şey varmış. Ben de konuşmayı çok sevdiğim için. Bunun boynu niye büküldü ya? Benim bir tane de bundan almam lazım. Tutamaç.
Bunu ilk kanalımı açtığımda almıştım. Böyle çok bilmediğim için, çok anlamadığım için en olabilitesi en yüksek neyse işte yorumlarda en iyi kim ne dediyse onu almıştım. Öyle. Bu sefer de çok değişik oluyor. Böyle palyaço gibi hissediyorum kendimi. Umarım güzel oluyordur. Ne diyeyim? Bugüne dair planım da o. Başka da bir şey yapmayı düşünmüyorum. Akşam yemek de yapmayı düşünmüyorum. Dün akşam da yemek yemedik. Rahattık. Ama bu akşam ıspanak da yapabilirim. Bilmiyorum. Henüz karar vermiş değilim. Evet, makyajım da bu kadar. Saçımı da boyadım bu arada, çok şükür artık doğduğum renkteyim yani. Biliyorsunuz ilk videolarımda boya yok zaten saçımda, bu renk. Saçım siyah yani benim. Bir iki tane beyazım var normalde şuralarda. Zaten diplerini boyamadım. Uçlarını mavi olan kısımları boyadım. Ama Rabbim biliyor da ona göre şey yapıyor. Bir daha da değişiklik yapmayı düşünmüyorum saçımla ilgili. Öyle bir sinirlenip şey yapmıştım. Ama bir daha da saçımı değiştirmeyi düşünmüyorum çünkü seviyorum. Neyse bu kadardı makyajım. Şimdi Baran'la boyama yapacağım. Sabahtan beri onunla ilgilenemedim çünkü. Boyama yapacağız. Ondan sonra bakalım Serkan durumuna göre ya ev bakmaya gideceğiz ya da soru cevap videosunu çekeceğim. Evde olacağız. Yani henüz belli değil hiçbir şey. Şunu bir deneyelim ya. Dün Işıl dedi ki videoda bunu mu denemiştin? Yok, denememiştim Işıl'cığım. Bak yeni açıyorum. Ama bir merak ettim. Bir deneyelim bakalım nasıl olacakmış. Şunu şöyle kaşınıza koyuyorsunuz. Ay çok güzel bir şey olmayacak ya. Allah'ım gene neye çevireceğim kendimi acaba? Sonra şöyle üstünden boyuyorsunuz. Tabii ben gene sulu boya yapar gibi. Ben çok lüzumsuz bir şey bu ya. Bir dakika. Şuraları biraz ekstradan boyamışım gibi oldu. Çok da gereksiz bir şeymiş. Neyse. Çok şey kaşlarım oldu böyle. Nasıl örnek vereyim? Neyse şunu da bir yapayım bakayım. Bunu da ters çeviriyoruz. Tekrardan buraya koyuyoruz. Şimdi bunu da boyayalım. Baran da içeride oyun oynuyor. Baran abisi gelmedi ya. Nazan teyzesi geldi. Baran abisi gelmedi. Ya bunu yapsam bile sonuçta benim orijinal kaşlarım değil ve ben bunu biliyorum yani. Neden yapayım ki? Ay çok bir şey fark etmedi. Ama lüzumsuz bir şeymiş. Neyse kadın gönlünü yapmış olduk, aldık da. Bakın benim bir de burada lekem var. Ha, gözaltı ile ilgili de şey söyleyeceğim. Nazoş Doktor Klinik ürünleri satıyor. Onun bir rolu varmış böyle göz için. Onun siparişini verdim. Bakın onu gelince onu deneyeceğiz. Yoksa benim böyle kapatıcıyla yok color concealer, color corrector bir şeylerle olmuyor işte arkadaşlar. Yetenek yok yani. Yetenek olsa evet böyle ressam gibi boyayacağım kendimi çıkacağım ama yetenek yok. Neyse bugün de boyadım gene iyi. Bakar mısınız bulaşık makinemin bana yaptığı güzel sürprize? Yani tam misafirlerim gitti, bulaşıkları makineye koydu. Yerler tertemizdi, bu oldu.
Aylarca güzel yıkıyor, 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 yıkıyor. Ondan sonra 3-4 defa böyle yapıyor. Su döküyor yerlere, boşaltıyor daha doğrusu böyle köpüklü köpüklü suları. Ondan sonra gene normale dönüyor. Kaç defa geldiler baktılar, bir şey bulamıyorlar. Kazanı delik olabilir falan demiş takipçilerim. Onlara falan baktılar, gidere baktılar. Yok ve makine eski, ona veriyorum artık yani yapacak bir şey yok. Şimdi buraları temizleyeceğim.
Evet arkadaşlar, yine ben parmak boyaması yapıyorum.
Çok güzelsin. Biraz normal boyama yaptık, sıkıldık. Şimdi parmak boyamasına geçtik. Şimdi elini yıkayacak Baran, dinlenmeye gideceğiz. Değil mi? Sonra planın nedir?
Bilmiyorum.
Bir planın yok mu? Ne yapmak istersin?
Yemek yapmak.
Ne yemek?
Bilmiyorum.
Düşünelim bir o zaman.
Baran abime dikeceğiz de.
Ne götürmek istersin Baran abine?
Siz ne isterseniz.
O zaman düşüneceğiz, tamam mı?
Hı hı.
Evet, kocam bey gelemiyor. Arabası olmamış, ev bakmaya gidemiyoruz bugün. Onun için biraz mutsuzum. Baran'ı da öğlen uykusunu uyuttum. Sizin için soru cevap videomu çektim. Onu yayınlayacağım hatta bu videodan önce. Of, çok moralim bozuldu. Serkan da diyor ki senin bedduan tut. Halbuki benim amacım beddua etmek değildi. Yani şunu demek istedim. Ben inşallah Antalya işin olmaz da hani işin çıkmaz da kocacığım. Gider ev bakarız demek istemiştim ama böyle oldu. Arabası bozuldu maalesef. Benimle alakası yok ama. Bu nedir? Bakın kocalarınıza da örnek verin. Karısının sözünü tutmayan adamın işi gücü rast gitmiyor. Yapabilecek bir şeyim yok. Serkan hep dalga geçer benimle beddualarını tutuyor diye. Bir tane örnek vereceğim bununla ilgili. Geçen sene Gözdeler bizde. Burada bir villa tutmuşuz. Yazlık. Gözdeler geldi. Bir hafta bizde kaldılar. Son gitmeden bir gece önce Serkan'la kavga ettik. Dedim ki beddua etmişim gene. Yani bazen gerçekten dilimizi tutmamız gerekiyor. Dedim ki şeyin de boğuldu inşallah dedim. Pis bir şey söyledim. Allah'ım gece bir kalktım. Yatak odasının yerleri su dolu ama pis su. Ne oluyor dedim. Banyodan bir ses geliyor. Klozet taşmış. Klozet taşmış. Böyle bir şey olur mu ya? Yani şeyin de boğul dedim. Adam akşam klozet taştı. Ebeveyn banyosunun klozeti taşıyor. Ve öyle bir evdi ki ya, çok ilginç bir evdi. Üst katta banyolarda gider yok. İki tane banyo var. Bir ebeveyn banyosu var. Bir ortak banyo var. İkisinde de gider yok. Gidersiz banyo yapmışlar yani.
Allah'ım merdivenden o bütün sular aşağıya akıyor. Gözde kalktı. Gözde ile evi temizliyoruz. Gözde bir yandan bana küfrediyor. Senin diyor ettiğin edeceğin bedduanın da diyor bu kadar mı çabuk tutar diyor. Serkan bir yandan <laughs> bana sövüyor. Başka beddua etseydin bari. Her taraf lağım, klozetin taşmasını düşünsenize. Rezil bir şey, merdivenden aşağıya akıyor. Baran'ın şişme havuzu var. Baran'ın şişme havuzunu aşağıya koyduk. Suyu oraya doldurduk. Oradan attık ama alt kat üst kat Allah'tan halı yoktu yerlerde. Elimizde çamaşır suları sabaha kadar orayı bir temizlemiştik. Gene ben çektim çilesini. Diyorum ağzımdan çıkanlara dikkat etmem lazım diye. Ama bazen de dikkat edemiyorum işte. Gene çok konuştum. Keşke etmeseydim. Ama bu dün gerçekten o niyetle söylemedim. İnşallah işin olmaz da gideriz hayatım demek istemiştim. Neyse. Kaza bela olmasın da bunlar geçici şeyler. Şimdi yemek yapayım diyorum ama yemek yapasım da yok. Kıyma et bir şey de çıkarmadım. Ispanaklı yumurta yapabilirim. Şöyle hafif bir şeyler olsun. Veya sadece soğanlı yumurta da yapabilirim. Yani yumurta yapacağım genel olarak. Bakalım birlikte yaparız. Akşam da bir Ramazan'a gidebiliriz. Sebze alayım da gene birkaç gün şöyle içimiz bir temizlensin. Sebze yiyelim. Bir de bir takipçim bizim doğu gezi planımız vardı. Onu sormuş. Hakikaten oraya gideceksek de biraz aç kalmamız lazım. Bakalım. Biraz daha oturayım, çayımı içeyim, keyfimi yapayım. Ondan sonra karar vereceğiz. Evet, ben gene yerimde oturamadım. Çok uzun süre oturamıyorum. Biraz dinleneyim falan dedim. Bir bardak çayı zor bitirdim. Dedim ki yemeğimi yapayım önce. Yemeğimizin ön hazırlığına başlayalım. Önce bir soğan kavuracağım. Sonra ıspanaklarımı kavuracağım. Teyzem ıspanakları haşlayıp suyunu süzüyor. Ispanaklı yumurta yapmak için. Ama biliyorsunuz ki ben tembelim. Kendime bulaşık çıkartamam. Hatta soğanlarım bitti. BİM'e gidip yeni soğan almam gerekebilir. Biraz daha açayım şunu. Şeyle kapatıyorum ya bunların ağzını. O mühürleyici mi ne? Hatta onu da göstereyim size, durun. Şu kavrulurken hemen onu göstereyim. Bu kavrulacak, üstüne ıspanağımı atacağım hemen. Bakın mühürleyici dediğim bu. A101'e gelmişti geçen sene. Dolabımı kapatayım. A101'e gelmişti geçen sene, bunu aldım. Poşetleri falan çok güzel şey yapıyor. Güzel oluyor. Onu kullanıyorum. Buzluğa koymadan önce de buzluğa koyacağım şeyleri. Gene ben koku hassasiyetim olduğu için mesela soğanlı şey yapsam bile gene bir poşete geçiriyorum. Bir de başka bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi soğanım kavrulurken soru cevap videosunu çektim. Fakat onu çektikten sonra o hakkında kısmında, topluluk kısmında bir tane daha soru sorulmuş. Onu da buradan cevaplayayım. Çünkü oradaki şeyi kaldırdım. Hani şey gibi olmasın, soru hoşuna gitmedi de kaldırdı, cevaplamadı gibi olsun istemem. Kesinlikle çekmiş olduğum için oradan cevap veremedim. Umarım bu videoyu izlersin. Şimdi hep diyet yapıyoruz, diyet yapıyorsunuz diyorsunuz. Kilonuzda herhangi bir eksilme yok. İşte yemeklerinize örnek veriyorum. İçli köfte falan diyet yemekleri gibi değil. Porsiyonlarınız küçük değil. İşte çok yemek yapıyorsunuz iki kişiye göre falan. Arkadaşlar ben hiçbir zaman diyet yapıyorum demedim.
Şöyle, benim bir takım sağlık problemlerim vardı. Onun için eliminasyon diyeti yaptık. Bu zaten 21 günlük süreç. Bunu internetten yazıp da bakabilirsiniz. En az 21 gün yapıyorsunuz. Eliminasyon diyetini yaptıktan sonra fonksiyonel beslenmeye geçtik. Fonksiyonel beslenmeyi de gene internetten araştırabilirsiniz ama amaç kilo vermek değil, sağlıklı olmak. Bizim de zaten kilo vermek gibi bir niyetimiz yok. Kilo vermek istesek ona göre diyet yaparız. Dediğiniz gibi porsiyonlarımızı küçük tutarız falan filan. İşte fonksiyonel beslenmede şöyle bir takım yasaklar var. Bir takım işte serbest besinler var. Yasaklar derken çok fazla şey değil, böyle gluten, şeker. Zaten benim de Serkan'ın da glutene ve şekere karşı muhtemelen alerjimiz var. Çünkü biz gluten yediğimiz zaman, tükettiğimiz zaman işte bayılıyoruz. Benim elim ayağım hemen şişiyor zaten şeker, gluten, bakliyatlar. Benim hemen elimi ayağımı şişiren şeyler. Fonksiyonel beslenmede bunlar yok. Veya bakliyat var ama işte 2 gün suda bekletiyorsun, bir gün peynir altı suyunda bekletiyorsun falan. Bunları ayrıntılı göstermiyorum size ama bunlara dikkat ediyoruz. Bunun sebebi de sağlıklı olabilmek. Ben bunu geçtiğimiz Ağustos ayından beri devam ediyorum ve Ağustos ayından beri benim bütün problemlerim çözüldü. Şekerim, tiroidim, her şeyim, bütün kan değerlerim normale döndü. Ki ayın 19'unda Serkan'ın check-up randevusu var, 29'unda benim var. Aynı güne alamadık çünkü aynı güne vermedi. Farklı sigorta şirketlerinden bizim sigortamız aynı güne vermediler. 10 gün arayla check-up randevumuz da var. Gene bakılacak. Dediğim gibi niyetimiz kilo vermek değil, sağlıklı beslenmek. Hani yemeği yediğimiz zaman kendimizi kötü hissetmemek ve gluten, şeker falan alerjisi olanlar anlayacaktır. Yemek yediğimiz zaman kötü oluyoruz. Ha ama şu da, şimdi çölyak hastası değilseniz gluten komple kesmeniz de sağlıklı bir şey olmadığı için ayda 2 defa veya 3 defa hani gidiyoruz mesela kokoreç yemeye, ekmek yiyorum orada veya lahmacun yiyorum veya işte içli köfte, bulgur gluten zaten onu tüketiyorum. Ama böyle her gün her gün sabah kalktım kahvaltıda beyaz ekmek yedim falan değil. Hani ekmeğimiz kara buğday ekmeği veya canımız kısır istediğinde kinoa kısır yapıyoruz falan gibi. Evet, her şeyin sağlıklısı daha lezzetli. Normal marketteki çikolatalar çok daha lezzetli. Veya ne bileyim işte salata yapıyoruz, onun suyunu böyle beyaz ekmekle yemek mükemmel lezzetli. Ama biz onu yediğimiz zaman bulanık beyin problemi yaşıyoruz. Yani burada mıyız, değil miyiz, rüya mı görüyoruz? Bunu yani yaşamayan anlayamaz. Onun için bizim tek derdimiz sağlıklı olabilmek, kilo vermek değil. Ve ben her zaman kilomu da kimseden saklamıyorum. Her zaman söylüyorum, 100 kiloyum. 99.8 bile değil. Ben bildiğiniz 100 kiloyum. Zaten veremiyorum. Hani vermek gibi bir şeyim de yok. İçli köfte yapıyorum. 10 tane içli köfte yiyorum belki. Değil de 2 tane 3 taneyle doyuyorum da hani kısıtlamıyorum kendimi. Onu söylemek istiyorum. Ve hani bol bol yapıyorum. Yani doyacağımız kadar yiyoruz. Kilo vereyim diye az yemiyoruz. Ama bunun dışında dediğim gibi ayda yılda bir canımız lahmacun istiyor. Gidiyoruz doya doya onu yiyoruz. Ve ayda yılda bir yediğimiz zaman sürekli her gün yediğimiz zamanki gibi bizi rahatsız etme durumu olmuyor.
Onu da cevaplamış olayım. Dediğim gibi fonksiyonel beslenmeyi uyguluyoruz biz. Ama bunu kilo vermek için değil, sağlıklı olabilmek için yapıyoruz. Dediğim gibi Mart'ın 19'unda Serkan, 29'unda ben gideceğim. Bakacağız sonuçlarımız nasıl, devam düzenli mi hala aynı şekilde. Tabi bu arada bir takım besin takviyeleri de alıyoruz. Soğanım yanıyor. Gene çeneme yenik düştüm. Soğanlarımı azıcık kavurmuş olabilirim. Neyse önemli değil. Haldır şaldır işte ıspanağımı koydum. Sabahtan çıkartıp çözdürebilirdim ama fark etmiyor. Burada kendi ısısıyla çözülecek bu. Ondan sonra üzerine baharat ve yumurtasını yapacağız. Bugün böyle çok isteksiz yemek yapıyorum. Ispanağım biraz şey oldu, suyunu çekti. Önce buzu çözüldü, sonra hafiften sulandı, sonra suyunu çekti. Şimdi baharat kısmına geçtik. Bari baharatını çok koyalım da tadı bir şeye benzesin. Ispanaklı yumurta göz göz yumurtayla yapıyorlar falan filan ama ben çırpıyorum yumurtayı. Ayrıca zaten 2 tane yumurtam kalmış, farkında değildim. 2 tane yumurta az gelebilir buna ama Serkan çok açtır. Bence yemekten sonra gideriz yumurta almaya. Onun için ben bunu hazırlayayım. Yani yemeğim hazır olsun. 2 yumurta da şey değil, yumurtanın fiyatından haberiniz var mı? Kolisi 45. Yani gerçi şöyle bir durum var. Ankara'da köy yumurtası daha pahalı. Köy yumurtasını 45 liraya alıyoruz buradan. Gene şükürler olsun Rabbime, o işin şakası tabii ki. Bir 3-4 tane yumurta alırdım aslında ama yapacak bir şey yok. Ne kadar varsa o kadar. Bakın plastik bardaklar, bu da çok soruluyor. Neden plastik bardak çatal kullanıyorsun falan diye. Evdeki bulaşıkları kokutmuyorum diyelim. İşte koku hassasiyeti çok kötü bir şey. Şöyle yumurtasını üstüne döküyorum. Ve tamamdır, bu kadar. Kapağını kapatıyorum. Bugün kocam beyden harika mükemmel demesini beklemiyorum. Çünkü sebze yemeği sonuçta çok sevmiyoruz. Şimdi biri bir yorum yazmış. Nasıl bütün yorumları açayım, onun için söyleyeceğim bunu. Bugün sizi izledim, eviniz dağınık ve pis demiş. Ben de şunu dedim. Evet evim dağınık ama pis değil dedim. Hakikaten evim dağınık oluyor. Ben her zaman söylüyorum bunu zaten, tembelim diye. Dağıldığı zamanlar çok, yani normal, evde çocuk var yani. Biz bile oturuyoruz, yiyoruz, içiyoruz. Ben bile diyorum ki yemek sofrasından kalkmıyorum 2 saat. Sofra ortada kalıyor falan diyorum. Dağınık olabilir ama pis değil yani. Onun için istediğiniz gibi yorum yapabilirsiniz. Beni rahatsız etmiyor bunlar. Ama pislik konusuna gelince sonuçta bu evde çocuk var. Hani mutfak konusunda çok hassas olduğumu her zaman söylüyorum. Ama diğer taraflarda yani ne kadar pis olabilir ki? Hani silip süpürdüğümüz evler ne kadar pis olabilir? Pis değil ama dağınık çünkü tembelim.
Baba evde ıslak mendil bitti, yumurta bitti, her şey bitti evde. Babam hepsini dinlemiş.
Dinlemiş mi? Nereden anladın dinlediğini? Hı? Söyler misin? Nereden anladın? Aferin oğlum. Ağzında doluyken hiç konuşmuyorsun ya. Bayılıyorum sana. Evet. Senin telefonun, evet. Ne olmuş? Söyleyecek misin?
Hı hı.
Ne olmuş? Nereden anladın?
Bak. Bak.
Hı.
Bunlar bir şeyler çıkınca anlıyor.
Öyle mi? Bak onu da ben senden öğrendim mesela. Onu da ben bilmiyordum. Şimdi planın ne söylemek ister misin? Uyudun uyandın, planını söylemek ister misin?
Evdeki her şey bitti. Evdeki her şey bitti. Baran abim hadi gece çiğ köfte alacağız. Yumurta alacağız. Baran abim yumurta çok seviyor çiğ köfteyi, ben de öyle.
Baran abine mi götüreceksin çiğ köfteyi?
Hı hı.
Tamam peki. Evet, şimdi önce manava gidiyoruz. Biraz sebze alacağız. Ondan sonra Nazoş'a gideceğiz. Baran abisine çiğ köfte almayı planlıyor. Öyle geceyi orada bitireceğiz. Kocam Bey, sana bir soru soracağım. Bir takipçim sormuş. Ben cevapladım kendimce ama aynı şeyi mi düşünüyoruz bilmiyorum. Onun için sana da soracağım. Şu doğu gezisi vardı ya.
He.
Onu sormuşlar. Ne oldu? Planınız nedir? Gidecek misiniz diye. Sen ne düşünüyorsun?
Doğu gezisi planımız nedir? Şu anda farklı planlarımız var.
Anne. Anne.
Onları da elbet şeye sokacağız.
Anne bir şey fark ettin mi? Geceyken bütün evlerin ışıkları uyurken tek tek açılıyor.
Evet. Şimdi açılıyor sonra kapanıyor.
Evet oğlum.
İşte aynı şeyi düşünüyoruz. Ben de aynı şeyi söyledim. Hani Baran okulunu halledip inşallah onu da halledebiliriz diye. Ya öyle planlıyoruz işte, neyse.
Evet. Şu anda önceliğimiz Baran'ın okulu yani.
Hı hı. Ya hiç bu konuyu kendi aramızda konuşmamıştık. O zaman tamam gideceğiz dedik.
Ondan sonra bu işler çıktı işte.
Aynen dedi, planladığım gibi. Bir de okulun fiyatını merak eden takipçilerim varmış. Arkadaşlar söylememe sebebim şu.
Değişken.
Yani gizlediğimden falan değil, her şey şeffaf, hani çok fazla bir şey gizlemiyorum ama şöyle bir durum var. Türkiye genelinde her yerde şubesi olan bir okul. Ankara'daki fiyatıyla Van'daki fiyatı, Van'daki fiyatıyla buradaki fiyatı çok farklı. Hadi onu geçtim. Şu çok sıcak aşkım, konuşamıyorum zaten.
Sıcak mı? Kapalı kalorifer.
Çok sıcak şu anda. Hayır, nefes alamadım ya.
Bir de vade farkına göre bir değişiyor. Yani şimdi ben örnek veriyorum, tamamen hayali rakamlar üzerinden konuşacağım. Biri 5000 liraya kaydolur. Ben derim ki ben 1000 liraya kaydoldum. O zaman ortalık ayağa kalkar.
Olmaz.
Aynı şey ben de mesela, anneciğim bir saniye.
Oğlum.
O 1000 liraya kaydolur, ben 5000 liraya kaydolurum. Bu sefer ben derim ki ne oluyor derim. Onun için söylemiyorum yani.
Para.
Çünkü herkes farklı fiyattan kaydoluyor. Öyle bir gerçek var. Bir standart yok. Dediğim gibi ilden ile değişiyor. Kampüsten kampüse değişiyor. Vadeye göre değişiyor. Onun için söylemiyorum yani. Yoksa gizlediğimden falan değil. Tabii ki net kararımızı hani daha vermedik. Kararımızı da zaten hani önümüze sağımıza solumuza bakıp ona göre halledeceğiz. Onun için söylemiyorum. Başka bir sebebi yok. Kocama da şey dedim. Gün içinde seni göremediğimde mutsuz oluyorum. Beni az sevdiğini hissediyorum. Az vakit geçirmiş oluruz. Çünkü şimdi manava gideceğiz. Oradan çıkacağız. Beni Nazan'a bırakacak. Ondan sonra eve gideceğim. Yarım saat sonra diyecek ki uykum geldi. Ben ne zaman göreceğim seni?
Evet.
Gün içinde gelmen lazım. Ayrıca sana bir sürprizim var. Bir kargo geliyor. Sadece sana özel.
Bana mı?
Sadece sana özel. Ama parasını sen ödeyeceksin.
<laughs>
Öyle kargo. Yandım yandım. Yemin ediyorum yandım. Neyse.
Hayatım kapalı kapalı.
Aşkım bak yeterince ısıtacağın kadar ısıtmışsın.
Ya soğuk dışarısı 5'te 4 derece.
Ben de anne ben de yandım.
O da yandı.
Bakayım dışarısı kaç derece?
10 dereceden aşağı değil.
Hayır 6 derece.
6 derece. Ya sıcak sıcak. Gerçekten sıcak. Neyse tamam biz.
Dışarı buz gibi buz. Bugün acayip soğuk var. Zaten her yerde kar yağıyor.
Ama burası sıcak yani. Ben sabahtan beri sobayı yakmadım.
Soğuk aşkım.
Sen sobayı yakıyorum diye odunları atmışsın. Odunlar yanmamış. Ne yap?
Sıcak baba sıcak.
Neyse bir şey
Soğuk değil.
Neyse biz biraz ailecek sohbet edelim.
çıra getirdim.
Çok şey yapmaya başladık çünkü karıştırdık şimdi.
Sıcak.
Herkes bir şey söylemeye başladı. Biz bir enerjimizi atalım.
Baba sıcak.
Tamam oğlum tamam.
Ya anneciğim utanacak bir şey yok. Çok güzel yiyordu. Hı hı. Ya Baran hemen babası çiğ köfte alırken Baran'a arabaya servis yaptılar. Bir tane marul arası hemen tadına baksın diye.
Hı hı.
Beğendin mi? İstediğin gibi mi?
Hı hı.
Baran abini seveceği gibi mi?
Aha.
İyi, sevindim o zaman. Arkadaşlar bir yağmur var, bir yağmur var, bir daha yağmur var yani. Zor çıktık. Gerçi biraz sohbet ettik falan orada. Bayağı şey, her taraf ıslandı. Şimdi şeyi fark ettim. Daha doğrusu yeni aklıma geldi. Yemeğin pişmiş halini göstermedim size. Tahmin ediyorsunuzdur aşağı yukarı. Çok hevesli yapmadığım için sonra da heveslenemedim. Ben yemek yemedim zaten. Kocam bey eve gidip yiyecek. Ben birkaç gün akşam yemeği yemeyeceğim.
Ne yapmıştın burası?
Ispanak, yumurtalı ıspanak.
Hangi eve?
Yumurta dedim.
Anne.
Biz Baran abine gidiyoruz. Merak etme, baban eve gidecek. Manavdan da aldıklarımı söyleyeyim. Karnabahar, brokoli falan yoktu. Sadece pırasa, biber, kabak, domates, çok güzel domates vardı.
Domates.
Domates aldım.
Evet.
Avokado falan da yok. Abla diyor pahalı yani nasıl getireyim diyor. Halden getiremiyorum diyor. Satamıyorum ki diyor. Dedim çok haklısın.
Kabak demişken bunun şey Enes getirecek kabak. Bunlar hani şey oluyormuş.
Ne?
Hafif diyor abi diyor şöyle bükük olan kabağı diyor almıyorlar diyor.
Evet, bükük olan, tırnak izi olan kabağı falan almıyorlarmış. Nazan da onu söyledi.
Dedi ki abi dedi ondan getir. Getir dedim oğlum.
Getir biz kabak spagetti yapar yeriz. İçine et giriyor ya. Kıyma.
Kıymalı mıymalı yeriz onu.
Aynen. Şimdi Nazoş'a gidiyoruz. Saat de 8'i geçmiş. Biz orada sohbete daldık tabii. Bayağı şey oldu. Neyse. Onlar da çiğ köftelerini yesinler. Önemli olan saatin bir önemi yok.
Aynen. Ama
Şimdi say bakayım bir daha. Say. Baran kaç kişi olduğumuzu sayıyordu. Kalabalığı çok seviyor ya. Ama ağzı dolu ya teyzesi.
Sesli say ama. Hı hı.
5 artı 7 4 5 8 11 12 13 17 15.
Hı. Büyük Baran beni öp. <laughs> Her seferinde şaşkına çeviriyorum çocuğu. Yavaş anneciğim dur.
Bana
Canlarım bugünlük de benden bu kadar. Bundan sonrası keyif çünkü. Sabah Nazan'ı görmemişim gibi gene bir demlik çay demlemiş. Oturup çay içeceğiz. Kocam Bey'i göremeyeceğim bu akşam. Yarın mecbur onu rahatsız edeceğim. Çünkü onu da gün içinde görmediğimde zaman gerçekten kendi böyle huzursuz hissediyorum. Eksik hissediyorum. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
gelince beraber oynayalım.
Akşamı da burada geçireceğiz artık. Hepinizi çok öpüyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şuradan şuradan abone olabilirsiniz. Getir getir gel. Gel gel. Bu da dürümünü yapmış. Tam bir keyif gecesi işte. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Eda.